Evet sevgili gençler merhaba. İmran Hoca YouTube kanalında paragraf soru çözüm kampımızın bugün 10. günündeyiz ve konu başlığımız yine anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. Bu konu iyice pekişsin istiyorum. Haydi ilk sorumuzla başlayalım diyorum. Evet, birinci soru, bu parça ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Bir eserde okuyucuya yararlı olan bir şeyler yoksa okur ondan uzaklaşır. Bu noktadan hareket edersek yararlılık esere estetik bir değer katar. Güzellik sanat eserlerinin neyi anlattığı ile ilgilidir. Okur bir eserden okuduklarıyla hayata bakar, bu bakışını genişletir, bu sayede ondan yarar sağlar. Bu parça ile ilgili hangi yargı yanlıştır diye sormuştu bize. A. Metne yazarın bakış açısı yansımıştır diyor. Evet, yazar kendi bakış açısıyla kaleme almış bu paragrafı. O zaman diyorum ki A seçeneği söylenebilir. B. Yapıtlara sanatsal nitelik kazandıran ögenin fayda olduğu dile getirilmiş. Yararlılık esere estetik değer katar dedi paragrafta. Evet, şurada bakın, yararlılık esere estetik bir değer katar. O zaman yapıtlara sanatsal nitelik kazandıran ögelerin fayda olduğu, yararlılık ve fayda aynı anlama mı gelir? Evet, o zaman B de doğrudur diyorum. C konuyla ilgili örneklere yer verilmiştir. Herhangi bir örneklemede bulundu mu arkadaşlar paragraf yazarı? Hayır, o zaman bu yanlıştır, örnekleme yoktur dedik. D koşula bağlı cümle kullanılmıştır. Bakın ilk cümlede yoksa diyor. Bu eserde okuyucuya yararlı olan bir şeyler yoksa okur ondan uzaklaşır. Uzaklaşmasının koşulu ne? Eğer yararlı bir şey yoksa o zaman bu da vardır diyorum. Güzelliğin içerikle ilgili olduğu vurgulanmıştır diyor. Güzellik sanat eserinin neyi anlattığı ile ilgilidir. Bakın burada sanat eserlerinin neyi anlattığı ile ilgilidir. Bir şey neyi anlatıyorsa o onun içeriği midir? Evet. O zaman içerik neyi anlatmaysa bunu da sağladı diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet, ikinci sorumuz diyor ki bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinde verilenlerden yararlanmıştır? Yararlanılmıştır. Eğitim kişinin yaşama aktif biçimde uyumunu sağlayan bir etkinliktir. Bu dünya kurulduğundan beri her ortamda şu ya da bu biçimde eğitim süregelmiştir. Söz gelimi ailede ana ve babanın, okulda öğretmenin, toplumda yöneticilerin asıl ödevi çocuğun günlük yaşama daha iyi uyum sağlayabilmesi için uygun ortamı sağlamak olmuştur. Bu bakımdan eğitim, yaşama başarıyla uyum sağlayacak insan yetiştirme, bilim ve sanatı olarak da düşünülebilir demiş. Evet, bu paragrafın anlatımında Hangi seçenekten yararlanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tanımlama yapılmış mı? Eğitim kişinin yaşama aktif biçimde uyumunu sağlayan bir etkinliktir. Yani eğitim nedir sorusunun cevabını buluyor muyuz? Evet, birinci cümlede. O zaman tanımlama olan seçenekler şöyle bir bakalım, tanımlama var. Hepsinde de varmış aslında tanımlama. Peki bir tek C'de yokmuş. C'yi şu anda eledik. Peki sonra örnekleme yapılmış mı bu paragrafta? Söz gelimi diye başladı ya arkadaşlar. Söz gelimi örneğin mi demektir? Söz gelimi örneğin, evet. O neyi örnek verdi? Ailede ana ve babanın, okulda öğretmenin, toplumda yöneticilerin asıl ödevi çocuğun günlük yaşama daha iyi uyum sağlayabilmesi için uygun ortam sağlamak olmuştur diyerek. O zaman diyorum ki ne de vardır? Örnekleme de vardır. Evet. A'yı eledik o zaman. Örnekleme B'de var. Evet. B cevabımız çıkacak ama açıklama var mı? Bir de ona bakalım. Neyi açıkladı? Eğitim nedir dedi. Söz gelimi diyerek örneklendirdi ve eğitimi açıkladı. Paragrafın genelinde eğitim kavramını açıkladı. O zaman diyorum ki eğitimi de açıkladığı için cevabımız bizim B seçeneği açıklama, örnekleme ve tanımlamadan yararlanılmıştır dedik. Üçüncü sorumuz bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. Hemen bakıyoruz. Anadolu kültüründe el dokumacılığı ayrı bir öneme sahiptir ve geleneksel el sanatları içinde en zengin kaynakları barındırır. Kumaş dokumacılığı iklim koşulları ile bölgedeki ham maddelere göre yöresel özellikler ve görünümler kazanır. Sakarya'nın tarihi ve mimari dokusu hiç bozulmamış. Taraklı ilçesi el dokuması kumaşların en farklı örneklerine sahip yörelerinden biridir diyor. A seçeneğinde karşılaştırma yapılmıştır diyor. Yapılmış mı sizce? Bence yapılmış. Neyi karşılaştırmıştır hocam derseniz, bakın el dokumacılığı ayrı bir öneme sahiptir ve geleneksel el sanatları içinde en zengin kaynakları barındırır. Diğer el sanatlarıyla neyi karşılaştırdı? El dokumacılığını karşılaştırdı ve en zengin kaynakları barındıran el dokumacılığıdır dedi. A seçeneğini sağladık, bulduk, söylenebilir. Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır.
Arkadaşlar, paragrafın bütününde bize dokumacılık mı açıklandı? Evet, o zaman diyorum ki evet, açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. C seçeneğinde bakalım, anlatımda düşünce akışı genelden özele şeklinde. Genelden özele. Böyle bir anlatım var mı? Anadolu kültüründe diye başladığı genel bir daha büyük bir coğrafyadan başladı. Sonra Sakarya'nın Taraklı ilçesine kadar indi. Özele indi. O zaman evet diyorum ki genelden özele şeklinde oluşturulmuş. Anlatım kesin ve açık ifadelerle sağlanmış. Evet, net, kesin, açık ifadeler. Tanım cümleleriyle anlatım somutlaştırılmıştır. Burada nedir sorusuna cevap bulduk mu? Tanım cümlesi nedir'e cevap verir? Hayır. O zaman cevabımız E seçeneğidir dedik. Evet, dördüncü sorumuz ne istiyor bizden? Bu soruyu biraz büyütmek istiyorum arkadaşlar. Sizin de rahat görmenizi istiyorum. Tamam. Bu parça ile ilgili 5 tane cümle verilmiş. Yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım. Cumhuriyet'in kurulduğu 1923 yılından günümüze kadar geçen sürede Türk eğitim sistemi büyük atılımlar yaptı. Cumhuriyet'in ilanından 2001'e kadar yurt genelinde okul sayısı 5000'den 63.000'e yaklaştı. 361.000 olan öğrenci sayısı da 17 milyonu aştı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre Cumhuriyet'in ilanından bu yana eğitim alanında fiziki bakımdan önemli bir aşama kaydedildi. 1923 yılında tüm ülkede okul sayısı toplamı yalnızca 5100 dolaylarındayken 2017 sonu itibariyle yükseköğretim dışındaki okul sayısı 63.153'e ulaştı diyor. Peki hangileri yanlıştır diyor şu 5 yargıdan. Bakalım. Sayısal verilerden yararlanılmış demiş birinci cümlede. Acaba sayısal veriler kullanılmış mı? Mesela okul sayısı 5000'den 63.000'e yaklaştı diyor. Bu sayısal bir veri midir? Evet. Biri sağladı diyoruz o zaman. 2 1923 bin, 2017 yılları arasında okul sayısındaki artış ele alınmıştır. Evet, bu tarihler arasında 5100'den 63.153'e çıktı diyor paragrafta. Çok karalamıyorum ki net görebilesin diye. Bakın en son cümlede 63.153'e ulaştı diyor. Bu da doğrudur. 3. Araştırma sonuçlarına yer verilmiştir. Evet, kim yapmış bu araştırmayı? Milli Eğitim Bakanlığı verileri diyor. Bakanlık yapmış o zaman, araştırmış ve verileri ortaya koymuş. 3'ü de sağladı. 4. Ele alınan konu hakkında kişisel düşüncelere yer verilmiştir. Çok istatistiki bir bilgi arkadaşlar.
Açıklamalar var. Fakat hiç öznel yargılar, kişisel görüşler, iyi olmuş, kötü olmuş filan gibi yorumlar var mı? Hayır. 4 buradan çıkamaz diyoruz o zaman. Yanlıştır. 5 öyküleyici anlatımdan yararlanmış. Hayır, açıklayıcı anlatım söz konusu okul sayılarıyla ilgili. O zaman öyküleme de yok. 1, 2 ve 3 hangi seçenekte var? Ha, hangisi yanlıştır? Pardon. 1, 2, 3 doğru çıkabilir. 4, 5 çıkamaz dedik. O zaman diyoruz ki cevabımız E seçeneğidir. Peki geldik 5. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden hangisi açıklayıcı anlatımla oluşturulmuştur? A. Vapur rıhtımdan kalkıp Marmara'ya doğru uzaklaşmaya başlayınca yolcuyu geçirmeye gelenler üzerlerinden ağır bir yük kalkmış gibi ferahladılar. Bu bir öyküleme midir arkadaşlar? Bir olay anlatımından mı başladı? Evet. O zaman öykülemedir diyeceğiz. Hatta kalemimi de alayım şöyle. Karalamadan kenarına öyküleme diyelim. B. Vapur şuraya buraya uğrayıp bir sürü yolcu bıraktıktan sonra sıcak memleketlere yaklaşınca kendisini bir durgunluk aldı. Hala bence olay anlatımı bu, öyküleme. C. Şimdi onun da kuşaklı entarisi, ceketi, takkesi, kırmızı yemenileri vardı. Betimlemeler var. Betimleyici anlatım dersin gene öykülemenin içinde geçmiş aslında. Betimleyici anlatım. D. Yemenilerin siyahlarına siyah yemeni, merkup, pantof ya da kulaklı denilirken mor olanına Annubi, kırmızı Yemenilere ise gülşefteli ve nar çiçeği adı verilir diyerek ne yaptı? Açıklamalarda bulundu, değil mi? Veya işte tanımlama bile diyebilir misin? Siyah yemeni nedir? Yemenilerin siyahıdır. Efendim, veya merkup nedir diyebilirsin. Evet, tanımlama da dersin. Tanımlama. E seçeneğine bakıyorum. Evin avlusuna sırtında çuval kaplı bir yayvan torba, elinde ufacık bir iskemle ve uzun bir demir parçası dağınık kıyafetli bir adam girdi. Gene öyküledi. O zaman diyorum ki içinde betimleme de var mı? Var. Mesela dağınık kıyafetli diyor. Adamı ne yaptı? Sözcüklerle resmetti. Veya sırtında çuval diyor. Ama genel bir öyküleme söz konusu. Diyeceğiz ki D seçeneği bunlardan farklıdır. Açıklama ve tanımlama yapılmış. Diğer seçenekler öyküleme örneğidir dedik. Peki. Çok pardon.
Evet, 6. sorumuzla devam edelim. Ben şöyle hemen sayfamızı büyüteyim. Bizden ne istiyor? Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bütün hücrelerin içinde su bulunur. Hücredeki su da canlının tüm metabolik etkinliklerinin gerçekleşmesini sağlar. Canlının yaşaması için gerekli en temel maddelerin başında su gelir. Bundan dolayı her canlının büyük bir bölümü sudur. Söz gelimi insan bedeninin yaklaşık %67'si sudan oluşur. Domateste bu oran %95'e, karpuzdaysa %98'e çıkar. Bu nedenle susuz bir dünyada canlıların yaşaması olanaksızdır. Hangisi yoktur? A. Nesnel düşünceler ileri sürülmüştür. Evet, bilgilendirme yapıyor, kişisel yorumlar değil, nesneldir diyoruz. Peki, örnek gösterme demiş B seçeneğinde. Mesela insanı örnek verdi, karpuzu örnek verdi, domatesi örnek verdi, değil mi? İnsan, karpuz, domates doğrudur. Karşılaştırmadan yararlanılmış. Gene insan, domates ve karpuzu karşılaştırdı diyebilir miyiz? Evet, işte insan %67'si suyken domateste efendim ne dedi? 95, karpuzda %98'e ulaşır su miktarı dedi. Karşılaştırdı da diyebilirsin. Şöyle diyelim. Sayısal verilerden yararlanma. Bu yüzdelikleri bildirme sayısal veri midir? Evet. Peki tanımlamadan yararlanma. Yani nedir sorusunun cevabı var mı bu paragrafta? Hayır. O zaman diyorum ki cevabımız E seçeneğidir. Tanımlama örneği yoktur diyeceğiz. Peki hemen 7. sorumuza bakalım. Ben şöyle soruyu çizdiğim için bir temizledim. Yukarıdaki parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Peyami Safa Evet, Peyami Safa romancılık anlayışının gelişimi sürecinde roman anlatıcısının aradan olabildiğince çekilmesini arzulamıştır. Roman yazma konusunda da teknik anlamda türe kalıplar dayatılamayacağını hatırlatmakla birlikte Safa, roman yazma işinin bir plandan büsbütün azade, azade bağımsız diyebiliriz arkadaşlar, özgür, bağımsız, tutulamayacağını vurgulamıştır. O romanda psikolojik çözümlemelere, insanın iç macerasının anlatılmasına önem vermiştir. Romanda kurmaca gerçeklerin biyografik gerçeklerden daha değerli olduğunu söylemiş ve her bir yeni romanıyla yeni teknikler sergilemeyi arzulamıştır. Hangisi söylenemez? A. Dolaylı anlatıma yer verilmiştir. Arkadaşlar birinin sözüne doğrudan yer vermeye doğrudan anlatım, dolaylı yolla yani söyledi şeklinde yer vermeye ise Dolaylı anlatım denir. Yani dedi şeklinde anlatıyorsam bu doğrudan anlatımdır. Ama söyledi diyorsam, kendi cümlelerimle onun söylediğini aktarıyorsam buna dolaylı anlatım denir ve burada da nerede bak olduğunu söylemiş diyor, dolaylı anlatım vardır diyorum. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Kurmaca gerçek ile biyografik gerçeği karşılaştırdı mı paragrafta? Evet, neredeydi? Hemen şimdi bulacağım size. Kurmaca gerçeklerin biyografik gerçeklerden daha değerli. Bakın daha zarfıyla bu karşılaştırmayı yaptı. O zaman diyorum ki karşılaştırma da var. Terim anlamlı sözcük, biyografi terim anlamlıdır, kurmaca terim anlamlıdır, doğrudur. Örneklerle anlatım somutlaştırılmış. Peki örnekleme yapılmış mı? Hayır hocam, örnekleme yok. Dolaylı anlatım var. O ayrı. Açıklayıcı anlatımdan yararlanılmış. Peyami Safa'nın romana bakışı, romancılık anlayışı açıklanmış mı? Evet hocam, paragraf bir açıklama paragrafı. O zaman diyoruz ki cevabımız D. Örneklerle anlatım, somutlaştırma söz konusu değildir dedik. Peki hemen 8. sorumuza geçelim. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bazıları yaşamın bir mücadele olduğunu, güçlünün sürekli zayıfı yendiğini söyler. Canlıları incelediğimizde bunun doğru olmadığını görürüz. Öyle olsaydı diğerlerine göre en zayıf ve güçsüz olan canlıların soylarının tükenmesi gerekirdi. Oysa birçok güçsüz canlı milyonlarca yıldır varlıklarını sürdürüyor. Çünkü canlılar dünyasında yaşamı güç belirlemez. Doğada canlılar arasında müthiş bir denge vardır. Bu denge içinde canlılar arasında ilginç yardımlaşma biçimleri de görülür. Evet, bu parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır? Arkadaşlar şimdi burada bir öyküleme var mı? Hayır, yok. Bir olay anlatımı, bir öyküleme yok. Peki açıklama var mı? Açıklama da yok. Peki niye yok? Bir şeyi açıklamıyor. Ama bir şeyi tartışıyor mu? Tartışıyor. Neyi tartışıyor? İşte güçlü hayvanlar ve zayıf hayvanlar neden ayakta kalır? Eğer güçsüzler diyor şey olsaydı bak doğru olmadığını görürüz. Şöyle diyelim, bunu şöyle izah edeyim. Neyi tartışıyor? Canlıları incelediği, bazıları yaşamın bir mücadele olduğunu, güçlünün sürekli zayıfı yendiğini söyler. Böyle ben böyle düşünmüyorumu tartıştı ve kendisi gibi bizi düşündürmeye çalıştı. Kendisine çekmeye, kendi görüşüne çekmeye çalıştı. O zaman diyoruz ki e, Nedir? Tartışma vardır ve ağır basmaktadır. Öyküleme yok dedik. Açıklama tamam kısmen var ama özellikle paragrafta ağır basan tartışma. Yazar kendi gibi düşünmeye zorluyor okuru. Betimleme var mı betimlemeler? Çok da bir betimleme göremiyorum ben. Hayır. Evet, betimleme göremedim. Örneklendirme var mı? Tamam, küçük canlılar filan diyor ama mesela benim aklıma karınca geliyor. Örnek vermiş mi? Hayır. O zaman diyoruz ki kesinlikle ağır basan seçenek anlatım türü tartışmadır ve yazar kendisi gibi düşünmeye çabalamıştır. Kendisine ortak düşünmemizi istiyor dedik. Peki, 9. sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde açıklayıcı anlatım kullanılmıştır? Batı dillerinden alınma kompozisyon kelimesi çeşitli şeylerin düzenli olarak bir araya getirilmesi manasını taşır ve çeşitli sahalarda, musikide, resimde, mimaride ve edebiyatta kullanılır. Arkadaşlar kompozisyon nedir'i tanımladı ve devamında açıkladı mı? Evet. Hem tanımlama, genelde zaten bu ikisi beraber kullanılır, hem de açıklama yapmış A seçeneğinde. Bize de açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyordu A seçeneği. B. Sözünün bu kısmına gelince kurt nemli gözlerinden boncuk gibi yaşlar dökmeye başladı. Gri tüylerle kaplı göğsü, ön ayakları ıslandı. Betimleme de var ama neyin içinde bir betimleme var? Öykülemenin içinde betimleme vermiş. C. Satuk Buğrahan 12 yaşına gelince 40 arkadaşı ile birlikte ava çıktı. Bir tavşanı kovalamaya başladı. O kadar dalmıştı ki arkadaşlarından ayrıldığını fark etmedi. Evet, öyküledi gene. Kurmaca. D. Demin otelin merdivenlerinden çıkarken tuhaf bir baş dönmesi hissettim. Bana öyle geldi ki ayağımı bastığım her basamak halkla benim aramdaki uçurumu bir parça daha derinleştiriyor. Gene öyküleme diyebilirsin. E. Günün aydınlarına göre sürekli rengi değişen yeşil gözleri gibi sesinin bestesi, kımıldanışlarının ahengi ve hatta başının şekli de sürekli değişirdi. Gene nedir? İşte öykülemenin içinde betimleme ama öyküleme sonuçta. O zaman evet cevabımız A seçeneğidir dedik. Ve geldik 10. sorumuza. Yukarıdaki parçada kullanılan, parçalarda daha doğrusu kullanılan anlatım biçimleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? 16. katta asansörden indik. Bana odayı gösterecek çocuğun peşinden yürüyordum. Çocuk kısa bir koridoru geçti, bir odanın önünde durdu, ben de durdum, kapıyı açtı, içeri girdik. Bir olay anlatımı, bir öyküleme var mı? Var.
Peki, kimi sanatçılar sanatın amacını içerik olarak görür. Onlara göre iletecek bir şeyi olmayan tek satır bile yazmamalı. Kimileri ise sanatı biçim olarak algılar. Onlara göre güzel olmayan hiçbir şey sanatsal değildir. Oysa sanatta içerikle biçim etle tırnak gibidir dedi. Peki o zaman gene yazar oysa sanatta içerikle biçim etle tırnak gibidir diye kendi görüşünü koydu mu? Koydu. Yani bir tartışma anlatım biçimi kullanıldı diyebilir misin? Evet. Neyi tartıştı? Sanatın amacını içerik olarak ya da e, şey onlara göre iletecek bir şey olmayan tek satır bile yazmamaları, kimileri ise sanatı biçim olarak algılar. Sanat içerik midir, sanat biçim midir? Bunu tartıştı ve kendi görüşünü de oysa diyerek koydu. Okurun da kendisi gibi düşünmesini istedi. O zaman diyorum ki öyküleme ve tartışma. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz sevinirim ve bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hayırlı Ramazanlar diliyorum.